Selamun aleyküm arkadaşlar. Doğan'ımızın göğüs keçesini koyduk. Sigorta kutusunun etrafını ilaçladık, e, boyadık. Vestanozu taktık. Debriyaj telini koyduk. Kilometre telini koyduk. Gaz telini geçirdik. Gaz borularını geçirdik. Şöyle gördüğünüz gibi tertemiz. Şıkır şıkır oldu. Şöyle. Fren borusunu yeni dizdik mecbur. Çünkü bir daha burayla iş olmasın diye. Şöyle görebilirsiniz. Keçenin önüne şöyle saçlar yaptık pratik. Şöyle. Bakın ne kadar güzel oluyor. Boru bu tarafa veya o tarafa gelemiyor, gidemiyor. Şöyle. Buradan Vestanoza bağlantısının yerini, şeklini böyle yaptık. İçeriden gelen boruyu böyle getirdik. Şimdi şu arkayı kapladık. Ömer, koy şu seherden arabanın içine. Ver. Evet. Bakın arkadaşlar, arkayı nikelaj kapladım. Koltuk sökülüp e, söküp içine altına bir şeyler düşüyor. Arıyoruz vesaire, şudur budur. Bunları kaplarken nasıl kapladık? Arkadaş yaklaşık bir buçuk kilo bali gidiyor. Ama böyle de oluyor. Altına bali sürüyoruz. on beş dakika bekliyoruz, bekliyoruz üstüne sürdükten sonra patır patır yapıştırıp geçiyoruz. Bakın gayet güzel oldu. Sanki orijinalmiş gibi gayet de beğendim ben. Şimdi yarın ne yapacağız arabaya? Yarın yapacağımız şu. Ben fren borularını bağladım. Bir tane fren borum kaldı. O bir tane fren borusunu da taktıktan sonra doğru araba tamirciye gidiyor. Motor konacak. Tesisat toplanacak. Motor konduktan sonra elektrikçiye gidecek. Bizlik işi Allah'ın izniyle bitti. Hepsini toparladık. Şöyle kaplamasını da göstereyim. Gayet güzel oldu. Hepsini kalıp çıkararak yaptık. Umarım beğenirsiniz. Şimdi kaldı şu küçük e, sol ön tekerlek fren borusu. Onları da göstereyim. Arabaya böyle e, iş yaptıktan sonra hiç riske atmıyoruz. Ömer, yeni poşet nerede? Burada. Yani sonradan doğabilecek sıkıntılar için şöyle hemen hepsini yeni yeni takıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra problem, sorun yok. Bunun şekillerini buradan bakıyorsunuz. Hortum nerede? Evet. Şöyle bakalım. Hortum nerede? Evet. Ee, arka tarafta kalıyor. Yani, e, yani şu delikte. Hemen şuraya göre şöyle şunun şeklini yapacağız. Buradan bunu bağlayacağız. Yukarıdan da hortumunu takacağız. Tamam. Ömer. Tut şunu. Ben şu rekoru bağlayayım. İnsanlar görsün nasıl bağlanıyor.
Şöyle arkadaşlar on üç anahtarla. Şimdi şurayı hemen ölçüyoruz. Ne kadar? Şu kadar. iki santimde burası olsa hemen şöyle yapıyoruz arkadaş. Bak.
Bırak freni. Bas. Yanıyor. Bırak freni abi. Dörtlüye bas. Çalışıyor. Farkları kapat. Dörtleri de kapat.
Evet, burası bu. Şöyle gördüğünüz gibi tam denk geliyor.
Sadece farkı aç şu anda.
Evet, biraz daha kıvıracağız.
Tamam, her şey yanıyor. Geri vites. Tamam, o da yanıyor.
Evet.
Yanmayan bir şey yok.
Şu an on numara. Şimdi şöyle gelecek. Buradan dönecek. Tam yerini buluyorsunuz. Şöyle.
Tamam, sisi açtın kapattın, sis yanıyor. Şu anda sis yanıyor abi. Tamam, yanmayan hiçbir şey yok. Sen neyi karıştırdın biliyor musun? Sisi yakıyor ya.
Evet, aynı böyle.
Buradaki yanmaz. Sis bir tane. Yani bu yanar, bu geri vites. Orijinalde bir tane. Yanmayan o. Yok. Sisi açtığın zaman burası yanmıyor, sen onu Bunu
Şimdi bu şekilde karşıya girecek. Hemen şuradan da tekrar böyle
geri kalan işini dediğim gibi.
aşağıya doğru şeklini veriyoruz. Şimdi Ömer.
Yani.
Bak nasıl? Tamam mı? Tamam. Ömer aşağıdan dur bakayım. Nerede rekor anahtarımız şimdi? O burada. Tamam. Şuradan göster bana. Evet, aynen böyle.
Evet, bu da böyle. Tamam, şimdi hemen yukarıdan başlıyoruz.
Gel. Düştü.
Ha?
Düştü.
Ne oldu? Ne diyorsun Ömer?
Ha, orada mı?
Ha?
Şey yok.
Ondan sonra bu da hazır. Ondan sonra onu topluyoruz. Topladıktan sonra onu topluyoruz. Topladıktan sonra motora gönderiyoruz arkadaş. Bu işte bu kadar. Şu an itibariyle hepsi tamam. Ha bir de, de şu kapı kolunu takacağız tabi. Onu aldık. Evet. Yarın ufak tefek işlerimiz kaldı araçta. Evet arkadaşlar, size iyi seyirler. Bize kolay gelsin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmek üzere. Ömer kardeşimiz de ne yapıyor? Ömer selam söyle arkadaşlara.
Merhabalar, nasılsın?
Sen dağılmazı sök. Ondan sonra ben makineyi çekeriz buraya, tamam.
Tamam.
Yarın önce kapıyı düzeltiriz. Arkadaşlar bu aracın da kapıyı düzelteceğiz. Çamurluğu boyaya bozmadan düzelteceğiz. Yarın boyaya vermemiz lazım. Bir de arka, arka tamponu boyayacağız. Şöyle sürtmüşler. Ford'umuzun. Ortalama bir saatlik filan iş. Cemal abimiz tipoyu bitirmek üzere. Böyle gidiyor. Evet arkadaşlar, tekrar herkese hayırlı akşamlar olsun. Hayırlı iftarlar olsun. Görüşmek üzere. Suat Usta'dan selamlar, saygılar. Şöyle Doğan henüz bitiyor. Arabayı silmiyoruz. Tozlu araba neden? Silirsek çizilir. Bu sebeple son iki üç gün işte artık arabada. Ama tabii söylediğim gibi oruçlu kafayla çok zor gidiyor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Hem bizim gelen işlerimiz, hem dışarıdan yaptığımız işler, hem bazen şöyle can sıkıncı, kafa yorucu işler denk geliyor. Şu mesela bir Passat'ın kapı kolu, iç mekanizması. Bunu yapmak için biliyorsunuz arabayı komple içi dışı sökülüyor. Ondan sonra böyle bir kırık çıktı mı bir sonraki güne kalıyor. E burada da bir sonraki güne kaldı mı sizin moraliniz bozuluyor. Çünkü elinizdeki işten bir de kapının önünde araba kalmış oluyor. Onlarla da uğraşıyoruz. Takdir, takdir edersiniz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Tekrar herkese e, iyi akşamlar dilerim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, umarım e, elimden geleni yapıyorum. Yardımcı oluyorumdur. E, sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz bir şey varsa elimizden geleni yaparız. Şu an herkes e, arıyor arkadaşlar. İşte Suat Usta bizim araba yapılacak, Suat Usta bu araba yapılacak, Suat Usta araba yapılacak, Suat Usta benim araba. Ya boş. Hani muhabbet için arayan çok. İşin aslını aslını söyleyeyim, sıkmaya da başladı.
Ha, iş yaptıracakların önüne geçiyor. Mesela şu araç bana YouTube'dan geldi. Şu araç YouTube'dan geldi. Kapının önündeki YouTube'dan geldi. Bakın bu şunu e, Toros'u YouTube'dan aldık. Allah bin bir bereket versin. Böyle olduğu zaman çok güzel. Ha, e, niye insanlar e, abuk subuk şeyler sorarlar onu da bilmem zaten. Yani durum bu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlarınız olsun.